Şans, nereye çıkıyorsun kızım? Nereye gidiyorsun? Bak bak bak. Nerelere çıkıyor bak. Bak bak bak. Ne oldu? Semizotuna mı ulaşacaksın? Çık bakayım. Nereye çıkıyorsun? Yaramaza bak bak bak. Fırlamaya bak bak bak. Çamaşırlığa çıktı ha? Şimdi ağzını burnunu yerim. Bak nereye çıktı. İn aşağı in çabuk. Aşağı in. Bak bak hareketlere bak. İn hadi in. Atla bakayım kızım. İn. İn. Ama sen işi bittin. Abartma istersen. Gel. İn. Şans. Ne oldu ya? Tırmanış eğitimine mi katıldın? Nerelere çıktın bebeğim? Hı? Bak bakayım bana. Ha? Zıpla, zıpla hadi. Hadi in in. Nasıl ineceksin şimdi? İn bakayım. Şans. Şans. Kızım hadi in. Aşağı in aşağı. Atla. Hadi in bakayım. İn. <laughs> Etrafı izle Allah'ım ya Rabbim, meraklı meraklı. Etrafı mı izliyorsun kızım? He? Bana bak. Bak aa, sakın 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 dur. Bana bak.